Tarafından da ilerliyor. Bütün şehirde benzer bir şekilde bu atık su sistemi kurulmuş. Çalışmalar diğer taraftan Kavrum dediğimiz alanda da sürdürüldü. Orada da özellikle koloni çağının geç evresine ait yapıların araştırılmasına devam edildi. Çalışmalar sırasında bu alandaki yerleşim planının daha iyi anlaşılması sağlandı. O alandaki yerleşim planına baktığımızda bugünkü şartlardan bile daha iyi şartlarda insanların oturdukları, düzenli bir mahalle içinde yaşamlarını sürdürdükleri ve hatta o dönemde olağanüstü bile sayılabilecek şekilde değerlendirilebilecek atık su kanallarının, oldukça büyük atık su kanallarının varlığını da görmüş olduk. Üzerleri sal taşı, kocaman sal taşlarıyla kaplı kanalizasyon diyebileceğimiz ama gerçek anlamda kanalizasyon değil, atık su kanallarının varlığı bizi şaşırttı. Daha önceden de biliniyordu fakat bu kadar genişi, bu kadar büyüğü hele geç dönemde karşımıza çıkmamıştı. Yani o dönemde oldukça ileri şartlarda bir şehircilik anlayışıyla karşı karşıya olduğumuzu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ki örnek vermek gerekirse bugünkü bizim Kültepe'nin içinde bulunduğu Karayük Köyü'nde bile henüz kanalizasyon ya da atık su drenaj sistemleri yok. Ama günümüzden 4000 yıl öncesinde Kültepe'de bunlara şahit olmak da bizim için büyük bir şans ve o zaman Anadolu'nun ne kadar ileride gelişmiş olduğunu da göstermesi açısından da önemli bir buluntu, önemli bir yapı olarak değerlendirmek mümkün.